Merhaba, bugün sizi 16. yüzyılın başlarına, Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderinin yeniden yazıldığı o müthiş döneme götürüyoruz. Bu, bir imparatorluğu küresel bir güce dönüştüren bir baba ve oğlun, yani iki efsanevi sultanın hikayesi. Düşünsenize, sadece birkaç on yıl içinde bu iki liderin kararlarıyla Osmanlı Devleti bölgesel bir güç olmaktan çıkıp, üç kıtaya yayılan dünya siyasetinin tam merkezine oturan bir süper güce dönüşüyor. Peki bu inanılmaz dönüşüm nasıl gerçekleşti? Gelin hep birlikte yakından bakalım.
Şimdi 16. yüzyılın şafağında dünya adeta kaynayan bir kazan gibiydi. Büyük güçler birbiriyle sürekli çarpışıyordu. İşte Osmanlılar da kendilerini bu karmaşık ve tehlikeli oyunun tam ortasında buldular.
O dönemde sahada üç büyük oyuncu vardı. Bir yanda doğuda yükselen yeni ve iddialı bir güç olan Şii Safevilerle hem inanç hem de toprak kavgası kızışıyordu. Diğer yanda Hint Okyanusu'nda Portekizler belirmişti ve küresel ticaret yollarını tehdit ediyorlardı ve tabii ki batıda Avrupa kapıları her an yeni bir mücadeleye gebeydi. İşte bu üçlü çekişme Osmanlı'nın önümüzdeki yıllardaki tüm stratejisini belirleyecekti.
Ve bu stratejiyi şekillendiren ilk isim Sultan I. Selim oldu. Herkes onun doğudaki Safevi tehdidine odaklanacağını düşünürken, o herkesi ters köşeye yatıran, son derece cüretkar ve beklenmedik bir hamle yaptı. Yönünü güneye, o dönem Mısır ve Suriye'ye hükmeden köklü Memlük Sultanlığı'na çevirdi.
Peki ama neden? Neden imparatorluğun bütün gücünü İslam dünyasının en saygın devletlerinden birine yöneltti? İşte bu sorunun cevabı Selim'in dehasını ve vizyonunu ortaya koyuyor. Aslında her şey birbiriyle bağlantılı iki büyük motivasyona dayanıyordu.
Bakın, Selim'in hamlesini anlamak için burası çok kritik. Bir tarafta ideolojik zorunluluklar var. Safevilere karşı Sünni İslam'ın lideri olduğunu göstermek, Mekke ve Medine gibi kutsal şehirlerin koruyuculuğunu alarak meşruiyetini perçinlemek istiyordu. Ama diğer tarafta da çok somut stratejik gereklilikler vardı. Portekizlilerin eline geçmeye başlayan ve imparatorluğun can damarı olan baharat ticaretini kontrol altına almak zorundaydı. Yani Selim için inanç ve servet aslında aynı madalyonun iki yüzüydü. Biri olmadan diğerini elde etmesi mümkün değildi.
Selim'in bu Güney Seferi Osmanlı tarihinin belki de en önemli kırılma anlarından biri oldu. Bu zaferle sadece toprak kazanılmadı, İmparatorluğun ruhu, kimliği, her şey kökünden değişti. Ve işte bu yepyeni imparatorluk tahta yeni geçen oğlu Süleyman'a miras kaldı. Bu, basit bir toprak genişlemesinden çok daha öte bir şeydi. Tam anlamıyla bir demografik devrimdi.
Geniş Arap topraklarının imparatorluğa katılmasıyla her şey kalıcı olarak değişti. Bakın, fetihlerden önce imparatorluktaki Müslüman ve gayrimüslim nüfus neredeyse yarı yarıyaydı. Ancak Mısır, Suriye ve Hicaz'ın alınmasıyla birlikte Müslümanlar bir anda ezici bir çoğunluk haline geldi. Bu da ne demek biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'nin karakteri bir Balkan İmparatorluğundan çıkıp İslam dünyasının tartışmasız lideri olan bir Orta Doğu İmparatorluğu'na dönüştü. Yani Süleyman tahta çıktığında sadece toprakları devralmadı, babasının dönüştürdüğü bu yeni kimliği ve bu kimliğin getirdiği yepyeni stratejik öncelikleri de devraldı. Artık imparatorluğun güneyi ve doğusu büyük ölçüde güvendeydi. Gözler başka bir yöne çevrilebilirdi.
İşte tam bu noktada Süleyman babasının mirası üzerine kendi büyük vizyonunu inşa etmeye başladı. Babası doğuya odaklanmıştı, oysa yüzünü tam tersi yöne, babasının ihmal ettiğini düşündüğü yere, yani batıya, Avrupa'ya çevirdi.
Kaynağımızdaki bu alıntı durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Süleyman, saltanatının ilk yıllarını doğrudan Avrupa'daki kilit hedeflere adayarak babasının yarım bıraktığı işi tamamlamaya girişti. Üstelik bu hedefler öyle sıradan yerler değildi, büyük dedesi Fatih Sultan Mehmet'in bile alamadığı Belgrad ve Rodos'tu. Ve ilerleyişi gerçekten de durdurulamazdı. 1521'de Orta Avrupa'nın anahtarı sayılan Belgrad düştü, sadece bir yıl sonra Akdeniz'deki Hristiyan şövalyelerin son kalesi Rodos ele geçirildi. Ve 1526'da Mohaç'ta Macar ordusunu sadece birkaç saat içinde kelimenin tam anlamıyla yok ederek tarihin en kesin zaferlerinden birine imza attı.
Bu zaferin sonuçları tek kelimeyle sarsıcıydı. Bağımsız Macaristan Krallığı o gün Mohaç Ovası'nda fiilen tarihe karıştı. Bu olay Osmanlı gücünün Avrupa'nın kalbine ne kadar derinlemesine işlediğinin en net kanıtıydı.
İşte tam bu noktada resmin bütünü ortaya çıkıyor. Baba ve oğlun, Selim ve Süleyman'ın stratejilerinin nasıl birleşerek Osmanlı İmparatorluğu'nu gücünün mutlak zirvesine taşıdığını görüyoruz. Biri sağlam bir temel attı, diğeri ise bu temel üzerine devasa bir yapı inşa etti. Gelin süreci adım adım özetleyelim. Birinci adım, Selim, doğuyu ve güneyi emniyete alarak imparatorluğun kimliğini dönüştürdü. İkinci adım, Süleyman, bu yeni ve devasa gücü alıp yönünü batıya çevirdi. Sonuç, Osmanlı İmparatorluğu aynı anda Avrupa'da, İran'da ve Hint Okyanusu'nda savaşabilen gezegenin tek küresel gücü haline geldi.
Ama bu durum akıllara devasa bir soru getiriyor, değil mi? Bir imparatorluk enerjisini ve kaynaklarını bu kadar geniş, birbirinden bu kadar farklı üç cepheye yaymışken nasıl sadece hayatta kalmakla kalmaz, üstüne bir de altın çağını yaşayabilir? İşte bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun zirve döneminin hem en büyük başarısı hem de en büyük meydan okumasıydı.